Bugün köyümüzün birinci günü ve ilk günümüz. İlk günün sabahı e, babaannem melemen yapmış sobanın üstünde ve çayımız hazır. Sobamız yanıyor. Oh mis. Ondan sonra bu, e, babaannem kömbe yapıyor. El açması hamuruyla beraber. Bu arada seslendirmeyi ara ara yapacağım. E, ara ara susacağım. Büyük babamla video çekilmeye çalışıyorum ama o asla video çekilmiyor. E, aski şapkasıyla beraber. Burada babaannem kömbenin e, şekillendirmesini gerçekleştiriyor ve artık dışarı çıkıyoruz. Bu lastikleri bilmeyen yoktur bence köyde yaşayıp. Daha sonra şimdi anneannemlere gidiyoruz. Evet, şu an dedemi gördük. Dedem dans ediyor benimle beraber. Oyun havası oynamaya çalışıyor. Burası anneannemlerin evi. Hala dans ediyor dedem. Evet, şu an spor yapıyoruz dedemle beraber. Uçak bir beşlik dostum. Evet. <laughs> Dayımgil her zaman olduğu gibi iş yapıyor. Şu an anneannemlerdeyiz.
Bom!
Yengemi korkutuyorum.
El salla, el salla. Hani anneannem nerede, babaannem nerede?
Emir ve anneannem.
Vay, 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 vay. El salla anneanne.
Bu yılbaşı çiçeği. Anneannem çiçekleri çok sever ve görüyorsunuz ki yılbaşında açtı. Anneannem burada öpücük attı diye silelim tekrardan bu çekelim dedi. Bu e, tel araba. Bu eskiler çok kullanırdı bunları ve çok meşhurdu. Burası çayır. Manzarası bir o kadar çok güzel. Bunlar kazlar. Bunlar aslında çok güzel oyun oynuyorlardı ama ben geldim diye korktular. Sürekli başlarını suya sokup geri çıkartıyorlardı. Bunlar lastikler, soğuk kuyu deniyor galiba ve e, patiklerim var eskilerin.
Büyük baba, bir el sallar mısınız?
Ben el sallamaysa.
Satımşak'tan, Satımşak'tan lütfen.
Yok yok, ben el mi sallayayım?
Geçtim, gülümden bir şen gül seçtim. Aşk şarabı yalnız içtim. Bir arak ver, bir şarap ver, bir meze ver. İçmeden
Burada yolunmuş kazları görüyorsunuz.
Helal be, helal be.
Ee, çok korktuğum için fazla çekemedim. Yani çok değişik. Olmazsa olmazımız köpeklerimiz ve aşırı derecede çok seviyorum. Gözlerine bakar mısınız? Abim burada semaver yakıyor. Anneannemgildeyiz. Ölümsüzleştirilmiş bir poz ve kan kırmızısı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada da torpil patlatıyoruz. Dayımı korkutmak için ama annem korkuyor.
Yalnız ondan çok biz korktuk. Azize hayret bir şeysin ya.
Bu da geleneksel mangalımız. Olmazsa olmazımız. Tabii ki de abim yapıyor. Reis. Burada da hızlandırılmış bir gün batımı çekimi sağladım. Gerçekten ben çok keyif aldım çekerken. Sizler de, e, izlerken keyifle izlemişsinizdir umarım. Görüşürüz. <laughs>